Hemen yanında durduğum ürün kendi yürür bir ilaçlama makinesi ama büyük boyutuyla değil, alçak ve dar boyutuyla öne çıkıyor. Bakın teknik özellikler neler. Şurası ilaçlama bölümü. Deposu da üzerinde ve iki bin litrelik bir depo. Arka tekerler de dümenleniyor. Dar açılarda dönebiliyor. Deponun içerisindeki sıvının ne kadar kaldığını buradan da görebiliyorsunuz. Şurası yani kabin kısmı çok ilginç. Toplamda yüz otuz sekiz santimetrelik bir yüksekliği var. Şimdi aklınıza gelebilir, iki tonluk bir tankı, ilaçlama tankını ben traktörle çekerim diyebilirsiniz. Ancak traktörle ve arkadaki ilaçlama makinesiyle bu kadar alçak boyutu elde etmek çok da mümkün olmayabilir. Kabinin özelliği kategori dört olması. Yani bu ne demek? İçeriye partikül bile almıyor. Çünkü ilaç atıyorsunuz, zehirlenmemeniz lazım. Dolayısıyla böyle koruma kabinleri traktörlerde mevcut. Şimdi şu açıdan kabinin içerisini bir miktar daha gösterebilirim belki. Ekran, daha doğrusu camlar çok yansıdığı için şuradan göstermiş olayım. Özellikle ceviz, badem gibi ağaçların olduğu bahçelerde, devasa boyutlardaki bahçelerde çok etkin kullanılabileceğini düşünüyorum. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım.